Yapmayın, etmeyin, inanmayın diyor. Bu uyduru hadis, uyduru Kur'an. Vallahi bunu demene gerek yok. Yani böyle bağırıp çağırmana gerek yok. Müslümanlar zaten Müslümanlığı artık yaşamıyor. Yani <coughs> affedersiniz, yapmayın, eylemeyin, işte uyduruk hadistir, şeydir. Burası yanlış. Ama sen Müslümanları var ya, Müslümanları başka bir şeylerle ikna edebilirsin. Zaten Müslümanlar dinlerinden uzak. Yani yalan uyduruk hadis veya Kur'an, tövbe haşa. Kur'an yalan uyduruk yoktur bir kere. Hadiste yalan uyduruk var, tamam, katılıyorum burada. Ama Yakup Deniz, hani insanlar dinden uzak. He, ateist olmayabiliyor ama dinden uzak. Yani merak etme. O kadar da kendini yırtma Müslümanlara. Ay Müslümanlar bakın şey edin. Gerek yok. Zaten Batı yapacağını yaptı Müslümanlara. Parçalayacağı kadar parçaladı Müslümanları.